Pekala, şimdi cildimizi güneşten korumanın zamanı. Benimki pembe, bayıldım. Doğrusu ben mavi kremi daha çok seviyorum. Hey, bekle biraz, bu da ne böyle? Bir U F O mu bu? Olamaz. Ah, değiştik. Bu çok eğlenceli olacak. Sen mi başlarsın, ben mi? Şaka yapıyorum tabii ki ben. Oo, şeker. Çok güzel görünüyor. Biliyorum, şimdi deneme zamanı. Çok güzel. Ah, bu soğuk. Çok soğuk. Ah, beynim dondu. Ah! Bu şeker beni donduruyor. <laughs> Hey, sen iyi misin? Kendine gel. Ah canına, her yer buz oldu. Artık iyi misin? Ah, evet iyiyim. Bakalım sende ne varmış. Huu, benimki bir kaplan lollipop. Ya çok şirin. Acaba tadı nasıl? Hmm, tatlıymış. Bakalım içinde ne var? Oo, mavi toz. Sanırım bu kaplanı toza batırmam gerekiyor. Pekala, işte başlıyoruz. Hmm, çok ekşi. Ama ekşiyi de çok severim. İyi ki pembeyi almışım. Ee, bu biraz tuhaftı. Yoksa hayal mi görüyorum? Hmm. Sanırım hayal değilmiş. Aman canım, bana ne? Aman tanrım! Bir kediye dönüştü. Görmüş olduğunuz üzere bir kedinin doğal yaşam alanındayız. Biraz daha yaklaşmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi kedi tırnaklarını törpülemeyi çok seviyor. Çevresinde bulduğu bazı otları yiyor. Eğlence için penguenlerle ilgili bir belgesel izliyor. Gizli kalmamız çok önemli. Yoksa onu korkutup kaçırabiliriz. Vahşi kedi kendine bakım yapıyor. Fakat bu konuda biraz daha gelişmesi gerek. Üstelik mavi rengin çizgilerle çok uyumsuz olduğunu da söylemeliyim. Şimdi ise kürkünü temizliyor. Bu gerçekten büyüleyici.
Olamaz. Vahşi kedi beni fark etti. Kedinin kuyruğunu özenle taradığını görebilirsiniz. Ha? Bu koku da ne? Ee, tam da üzerine basmışım. Aa, fil kakası. Bir dakika. Bu ses de neydi? Sıra tekrar bende. Oo, yuvarlak top şeker. Bak, hem de spor temalı. Acaba tadı nasıl? Hmm, tatlıymış. Çok beğendim. Bir fikrim var. Bakalım ne kadar yükseğe atabileceğim. Vay canına, çok yükseğe çıktı. Atmosferi terk etti. Olamaz, geri dönüyor. Bak, gerçek bir top. Bunu da atacağım. İşte gidiyor, tam da uzaya doğru. Sanırım yörüngede yerini aldı. Ha, Houston, uzaya topumuz kaçtı. Geri geleceğini sanmıyorum. Neyse, hadi seninkini açalım. Ha, kulaklıklı bir kuru kafa mı? Bunu hiç sevmedim. Bekleyin bakalım. Burası muhtemel bir suç mahalli olabilir. Sakın bölgeye zarar vermeyin. Kuru kafayı nasıl bulduğunuzu söyleyin. Çok sıra dışı ölçülere sahip. Bu insanlar nereden gelmiş olabilir? Ha, bilmiyorum. Vay canına, kuru kafa açıldı. Aman, gerçek bir kuru kafa bile değilmiş. Topumun geri geldiğine inanabiliyor musun? İyi ki geldi. Yoksa insanlar hala burada olurdu. Üstelik kuru kafayı da açtı. Bak, içinden tek boynuzlu bir at çıktı. Aa, bu bir sakız. Vay canına, oldukça sert bir sakızmış doğrusu. Çok tatlı. Şimdi ilk açma sırası bende. Heh. Bak, bir köpek balığı. Tıpkı Jaws gibi. Ne kadar fazla dişi var. Ham ham ham. <laughs> Çok hoşuma gitti. Aklıma harika bir fikir getirdi. Daram daram. Dara dara daram. <laughs> Hey, bu ayrıca bir lollipopmuş. Hmm, tatlı fakat hafif ekşimsili de var. Sıra bende.
Oh, vay canına, bu devasa. Üstelik çok hafif. Aa, bu bir pamuk şeker. Pamuk şekere bayılıyorum. En sevdiklerimden. Dilimin üzerinde erimesini çok seviyorum. Hmm, çilek aromalıymış. <laughs> Saldır köpek balığı. Yakala onu. Neler oluyor? Hey! Dursana. O bana ait. Geri gel pamuk şekerim. Ah, nereye gidiyorsun? Çok güzelsin. Seni yemek istiyorum. Aa! <laughs> Bu numarayı yuttuğuna inanamıyorum. Aa, her yerim ıslandı. Ee, bana bunu nasıl yaparsın? Benim ıslanmamam gerekiyordu. Yine sen başlamalısın. Vay canına, küçük bir vantilatör. Güzel, <laughs> çok havalıymış. <laughs> Hem de eğlenceli. Bakalım içindeki şekerler nasılmış. Aa, içinde bir sürü lezzetli küçük yıldız var. Minicik ve çok şirinler. Ya ne kadar da sevimlisin sen. Hem kıtır hem de tatlı. Belki bende de bir tane vardır. Yok artık. Benim vantilatörüm Hello Kitty. Acaba onun içinde nasıl şekerler var? Vay canına, ne kadar çok. Küçük çakıl taşları gibiler. Hmm, tatları da çok güzel. Hey bak, çalışıyor. Çok havalı değil mi? <laughs> Hey, benimki bu kolu çevirdiğimde çalışıyor. Harika, hadi biraz eğlenelim. Şimdi onları kullanarak harika fotoğraflar çekelim. Evet, benimki istediğim gibi saçlarımı havalandırıyor. İyi tarafından çekiyorsun değil mi? İkisini aynı anda çalıştırmaya ne dersin? Bu çok kötü bir fikirdi. Aa! Ah! Vay canına. Hadi buradan gidelim. Sen olsan hangisini seçerdin? Mavi mi yoksa pembeyi mi? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.